Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toybox açılımı yapıyoruz. Ee, öncelikle ben bir tane açmıştım, onu göstereyim. Şöyle. Böyle içinde kart var. Mesela şöyle cevapları gözüküyor. Evet, ikincisine geçelim ben. Bir de şöyle bir kart var gördüğünüz gibi. Ay, bir dakika düştü. <laughs> Şöyle arka işlemi de var. Böyle. İkinci kutuya geçelim mi? Geçelim. Aa, mavi kutu çıktı. Evet, mavi sakız çıktı. Sakızı şöyle bir kenara bırakalım. Ay, ne tatlı işte, bakın. Arkasında da şöyle bir şey var. Bu ne? Umarım eskilerden çıkan şeylerden çıkmaz. Aa, bu ne? Şöyle göstereyim. Ya. Yeşil çıktı. Ama güzel. Bakayım.
Poşetleri karıştırıyor az içeride dursun. Poşetleri karıştırıyor az dursana.
Git git yürü. Git yürü git.
Kızım git kızım.
Karıştırma oluyormuş yürü. Git kızım yürü git.
Bekle.
Git yürü. Git yürü git.
Bu nasıl yapışıyor?
Şunu ağlatma diyorum bak. Kalbini kıracağım en son. Ağlatma şu çocuğu.
Ya
Ih.
durmuyor anlamıyor musun? Poşetleri karıştırıyor.
Durmasın karıştırın ne oluyormuş? Karıştırsın.
Neyse, olmuyor. Şöyle bir şey.
Aa,
İki saat uğraşıyorum, onunla uğraşıyorum.
Kırıyor, ısırıyor, yırtıyor. Bilmiyorsun sanki ne yaptığını.
bir şey yapmaz. Git alırım onu.
O zaman üçüncü toybox'umuza geçelim. Umarım güzel bir şey çıkar. Haydi bismillah dua edelim. Ağla. Aa, elim kaşındı. Yine o çocuk. Arkasında da. Aa! Şöyle göstereyim.
Bu bana eskiden çıkan bir şeylerden değildir umarım. Şöyle göstereyim. Ne olduğunu biliyorum. Size de sürpriz olsun ama. Sürpriz olacak. Düşme Allah'ım yarabbim. Şöyle göstereyim bir dakika. Talimat. Kalem. Şöyle sizi boyayayım. Boyasam da annem beni gebertir. Şu toy box'u boyayayım. Bunu boyanmıyor. Yoksa bana boyanmayan şeyi mi verdiler? Yo, boyadım bak. Şimdi şöyle göstereyim. Kırmızı bir kalem. Çok işe yaramayan bir şey. Ama güzel, beğendim. Şöyle, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir dakika, görüyor musunuz? Şöyle kanalımı görüyorsunuz. Şöyle kırmızı kırmızı kırmızı. Böyle bir şey yapıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Böyle mısır kalemimiz var. Bir tane yapışkanımız var. Bir tane de bundan var. Bence çok güzel çıktı. Takip etmeyi unutmayın.